Merhaba arkadaşlar, ben Esra ÖZKAN ÖNEM, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümünde öğretim görevlisiyim. Bugün e, Yiyecek İçecek Stilistliği dersi kapsamında çorba tabağı prezentasyonu yapacağız. Öncelikle e, bu prezentasyonda kullanacağımız kremalı sebze çorbasını seri bir şekilde hazırlayacağız ve sonrasında da tabak prezentasyonumuz ve fotoğraf çekimlerimizle dersimize devam edeceğiz. Kremalı sebze çorbasının yapımında temel olarak sebzeye ihtiyacımız var elbette. Ee, her, yani her türlü sebze kullanabilirsiniz. Ben bugün işte kabak kullanacağım biraz, pırasa, patates, havuç, mantar, kapya ve brokoli ile yapacağım. Elinizde bulunan her tür sebzeyle bu çorbayı yapabilirsiniz elbette. Temel malzemelerimiz sebzelerimiz. Lezzet vermek için tabii ki e, tereyağı, sarımsak, biraz dereotu, e, kıvam vermek amacıyla ruh hazırlayacağız. Bunun için yine biraz un kullanacağız. En son liyason yapmamız gerekiyor. Hem kıvam hem lezzet verici hem rengini güzelleştirecek bir unsur olarak kullanacağız. Bunun için de krema, yumurta sarısı ve muskat kullanacağız. Ben ön hazırlık olarak bütün sebzelerimizi jardin büyüklüğünde doğradım, hazırladım. Şimdi bunlara bir ön haşlama yapmamız gerekiyor. E, mümkünse kaynayan suyu atarak haşlamak her zaman e, faydalı bu aşamada. Bir miktar suyu sebzelerimizin üzerine aşacak kadar, çok fazla su istemiyoruz burada. Tenceremizi alıyoruz. Kaynamaya başladığında birazcık tuz ve sebzelerimizi ilave edeceğiz. Bir on dakika kadar haşlayacağız. Dediğim gibi çorbanın içerisinde de pişecek zaten. on dakika kadar haşlama yeterli olacaktır.
Kaynayan suyumuza bir miktar tuz ekliyoruz. Tuzu başlangıçta eklememek kaynamayı daha hızlandıracaktır. Kaynamaya başladıktan sonra tuzumuzu ekledik ve şimdi doğranmış sebzelerimizi kaynayan suya ilave ediyoruz. on dakika kaynatmamız yeterli olacak. Kremalı sebze çorbamızda sebzeler pişerken biz bir yandan beyaz ruğumuzu hazırlayalım ve sebze e, çorbamızın suyunu vererek onu da kaynamaya bırakalım. Bunun için gerekli olan elbette ki biraz tereyağı. otuz gram kadar tereyağı ekliyoruz. Evet, yine yaklaşık otuz gram civarında un ekleyerek beyaz ruğ kavurmaya devam ediyoruz. Kremalı çorbalarda temel olarak e, ruğunun mutlaka beyaz bırakılması gerekiyor. Renginin değişmesi çorbanızın da çünkü renginin o istenilen beyaz renkten uzaklaşmasına sebep olacaktır. Unun çiğ kokusu geçti. Çok sarartmadan unumuzu hemen suyumuzu ilave ediyorum. Hazırladığımız tavuk suyumuz yavaşça ilave ediyoruz içerisine. Sebzelerimiz yeterince kaynadı. on dakika yeterli demiştim. Ön haşlama çünkü. Çorbamızın içinde de kaynamasını istiyoruz. Şimdi bunları bir süzgeçten geçireceğim. Suyunu da ekleyebilirsiniz elbette. Gayet de besin değerini korumak açısından suyunu ekleyebilirsiniz. O zaman sizlere tavsiyem pişerken üzerinde oluşan köpükleri, kefleri mutlaka alın. Ben bugün rengini kesinlikle bozmasın diye kullanmayacağım suyunu. Şimdi geri kalan malzememi içerisine ekliyorum. Şimdi bir beş dakika birlikte kaynatacağız. Bütün aromaların birbirine karışması için. Sonrasında liyasonumuzu ekleyerek çorbamızı pişirmeyi sonlandıracağız. Kıvam ve lezzet vericilerde öğrenmiştik zaten liyason hazırlamayı. Bu çorbada hem e, temel kıvam vericilerimizden ruyu görmüş olduk, hem de e, liyason kullanarak çorbamızın pişirmesini tamamladık. Kıvam ve lezzet verme işini liyasonla tamamlayacağız. Evet, iki yüz mililitreye yakın krema alıyorum. Çorbamın miktarına göre çünkü ayarlamam gerekiyor. iki yüz mililitre krema ve iki yumurta sarısını ekliyorum. Çok az muskat rendesi ilave ediyorum.
Biraz demperlemem gerekiyor. Hatırlarsanız kremada, yumurtada çok sıcak bir şeyle birleştiği zaman kesilebilir demiştik. Onu engellemek için ısıları birbirine yaklaştırma işlemini yapmam gerekiyor. Hemen biraz kaynayan çorbamdan alıyorum ve kremamı ekleyerek karıştırıyorum. Bu aşamada dikkatli eklememiz gerekiyor. Scalding dediğimiz tam kaynama noktasına geldiğinde hafif hafif kabarcıklar çıkmaya başladığında çorbamızın altını kapatmamız lazım. Aksi takdirde e, ne olursa olsun kremamız kesebilir. Kesilmesine izin vermeden, kaynamaya başlamadan sonlandırmam gerekiyor pişme işlemini. Evet, tam ocaktan almak üzereyken bir miktar da dereotu ekliyorum. Onun aromasının da çok yakıştığını düşünüyorum sebze çorbasına. Ve çorbamız hazır. Çorbamızı hazırladık. Şimdi e, tabak prezentasyonuna geldi. Mise en place dediğimiz ön hazırlık burada çok önemli. Sıcak çorbamızı tabağa koyduktan sonra hızlı bir şekilde soğuyacaktır. Ondan dolayı da bütün malzemelerimiz e, yanımızda hazır edildikten sonra prezentasyon işlemine başlanması gerekiyor. Öncelikle tabağımıza kremalı sebze çorbamızı alıyorum. Şimdi şu şekilde tabağımızın üstüne ekmeğimizi yerleştiriyorum. Burada yeşil yağ ve kırmızı yağ kullanacağım. Bunları çeşitli otlardan zeytinyağı ile birlikte efüzyon yöntemiyle elde ettim. Çorbamızın üzerinde yakışacağını düşünüyorum. Kırmızı yağ yaparken de yine pancar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kırmızı biberler, kapya biberler rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sarı biber püresi ve bezelye püresi. Onlardan birkaç damla kullanmak istiyorum. Evet, o haşlamış olduğum sebzelerden ayırdıklarım vardı. Onları yine üzerlerinde kullanmak istiyorum. Bir parça dereotu ve maydanoz yine ortaya almak istedim. Kızarttığınız yapraklar kullanabilirsiniz rahatlıkla. Evet, sunum için yeterli görüyorum. Çok uğraşmayacağız. Hemen fotoğraflamaya geçebiliriz.
Yiyecek İçecek Stilistliği dersi kapsamında ilk sunumumuzu gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bir çorba tabağı prezentasyonu yaptık sizlerle birlikte. Prezentasyonda, daha doğrusu tabak sunumunda dikkat edilmesi gereken unsurlara dikkat etmeye çalışarak bu uygulamayı tamamladık. Her şeyden önce yemeğimizde uyumsuz herhangi bir dekor malzemesi, süsleme malzemesi kullanmamaya gayret ettik. Yemeğimiz bir sebze çorbasıydı. Bundan dolayı dekorunda da sebzeler tercih ettik. Üzerinde galetalar kullanabilirdiniz, işte e, krutonlar kullanabilirdiniz. İstediğiniz sebzelerin pürelerinden tabii ki yararlanabilirdiniz. Biz böyle bir sunum tercih ettik. Renklerle vesaireyle denge oluşturmaya çalıştık tabağımızda. Sizlerden de e, tabak çalışmaları, çorba tabağıyla ilgili sunum çalışmaları, e, geri dönüşleri olacaktır mutlaka. Hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.